Şimdi bakın soruyu okuyacağım. Üstteki şekiller bana çok lazım değil. En alttaki şekiller lazım. Çiğdem elindeki kırmızı ve beyaz boyaları karıştırarak pembe boya elde etmek istiyor. İstediği tonu elde edebilmek için kırmızı boyayı boş 3 kaba her kapta eşit miktarda boya olacak şekilde boşaltıyor. Bakın kırmızıyı şöyle 3 eş parçaya ayırmış. Devam edeceğim. Hatta şöyle yapıyorum arkadaşlar. 450 gram beyaz boyanın onda birini birinci kaptaki, 9'da birini ikinci kaptaki kırmızı boyanın üzerine boşaltarak iyice karıştırıyor. Kaplarda elde ettiği boyalardan biri istediği renkten daha koyu, diğeri ise daha açık oluyor. Yani o zaman bakın burada ne yapması gerekecek? Zaten istediği şey de budur. Bakalım önce soruya bakalım. Çiğdem'in istediği tonu elde edebilmesi için 3. kaba koyması gereken beyaz boya miktarı gram cinsinden aşağıdaki hangisi olabilir? Bakın bu miktarla bu miktar arasında bir şey olması lazım. Çünkü bu çok koyu olmuş, bu çok açık olmuş. Arada bir renk olması için şu iki gramajdan, hani bundan işte daha fazla, bundan daha az olacak şekilde ikisinin arasında bir gramaj elde etmesi gerekiyor. Bakalım arkadaşlar şöyle. Öncelikle 450'nin onda birini alalım. Şöyle sıfırlar gider, 45. Buna 45 gram koymuş. İşte şuna da 9'da 1 dediğimiz zaman 450'nin 9'da 1'ini alacağız. 450'yi 9'a bölersek 50 kalır arkadaşlar. Hani 9 kere 5 45'ten gelsin aklınıza. 50. 45 ile 50 arasında bir gram belirlemesi lazım. 45 ile 50 arasında bakın 45 olmaz. 45'i zaten kullanmış. 50 de olmaz, zaten kullanmış. 53 hiç olmaz, arada değil. 48, 45 ile 50 arasında bir sayıdır. Cevabım Bursa olur bu yüzden.